Dağılın, gölgede bekleyin. Her birimiz bu asker gemisinde birer hedefiz. Birlikte görünmek büyük sürprizimizi bozacak ama olsun. Megatron'u önce kim bulmayı başarırsa konumunu belirtsin.
Starscream.
Megatron'un ortadan kayboluşunun detaylarını izlemek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Neler oluyor?
Bu Cliff Jumper için. Bu Bumblebee için. Her şey için.
Genetik kodlarım kopyalarıma sahip olamadığım teyit işlemi sağladı ama neden yine acı çeken ben oluyorum?
Bir telsiz birimi. Bulkhead'den merkeze. Duyuyor musunuz? Burada Decepticon teknolojisi. Bu şey çalışıyor mu? İnanamıyorum.
Dur!
Bir Decepticon işareti. Sonunda. Sadık yardımcılarım, büyük intikam için beklediğimiz zaman geldi.
Optimus, Bulkhead'den henüz haber yok. Ama birkaç dikkat çekici yeraltı frekansı alıyorum.
Kaynağı yeryüzü mü?
Henüz ne olduklarını bilmesem de nerede olduklarını biliyorum.
Koordinatlar Megatron'la son karşılaştığımız yere ait.
Ve Eirahnid'le.
Ve Rahmed'in insektikonuyla.
Uyanın askerlerim ve saldırın!
Şu anda görünüşe göre Megatron'u yok etme planına tanıklık ediyoruz.
Neden bunu engelleyelim ki? Mümkün olsa bile.
Ama Airachnid'i durdurabiliriz.